Hallo, merhaba. Guten Tag und herzlich willkommen. İyi günler ve hoş geldiniz. Evet, bu kelime çalışması videomuzun ilki. Bu dersimize selâmlaşma şekilleriyle başlayacağız. Bundan sonra da kelime çalışmalarımız video üzerinden devam edecek. Grußformen, selâmlaşma şekilleri. Höflich, kibar, formell, resmi. Guten Morgen, Herr Artuk. Günaydın, Bay Artuk. Burada şunu hemen belirtelim. Almanya'da kişilere soyadıyla hitap ediliyor. Herr Bey demek, Frau, hanım şeklinde söylüyoruz. İsmini söylemiyoruz, soyadını söylüyoruz. Ne zaman günaydın diyoruz? Sabah 5'ten 11'e kadar, yani öğlene doğru 11'e kadar günaydın diyoruz. Guten Tag, Frau Lange. İyi günler, Bayan Lange. Ne zaman diyoruz iyi günler? Guten Tag. Saat 11'den akşam 6'ya kadar Guten Tag diyoruz. Guten Abend, iyi akşamlar. Akşam 6'dan yaklaşık circa saat 10'a kadar iyi akşamlar diyebiliyoruz. Bunları kısaca da söyleyebiliyoruz. Neyi söyleyebiliyoruz? Guten Morgen yerine Morgen diyebiliyoruz. Guten Tag yerine sadece Tag da diyebiliyoruz. Evet, freundschaftlich informell. Demin resmi konuşma şekillerini gördük. Şimdi de samimi, gayri resmi, arkadaşça, freundschaftlich, arkadaşça, informell, gayri resmi. Hallo, merhaba, Ute, wie geht's, nasılsın? Hi, Jugendsprache, yani gençler arasında bu şekilde konuşuyor. Hi, selam şeklinde söylüyoruz. Regional, yerel, bölgesel selâmlaşma şekilleri de var. Onlara da bakalım. Grüß Gott nerede kullanılıyormuş? A, Avusturya. Bu trafik kodu biliyorsunuz. Hani bizdeki TR gibi. Avusturya'nın trafik kodu da A. Bu şekilde kısaltmalarla vereceğiz. Yani bu Avusturya'da kullanılıyor demektir. Avusturya Almancasında. Bunları da bilmeniz gerekiyor.
Süddeutsch, Güney Almanya'da da Grüß Gott, bizdeki selamun aleyküm gibi bir selâmlaşma şekli. Size Grüß Gott diyene siz ne diyeceksiniz? Siz de Grüß Gott diyeceksiniz. Grüß dich Toni, selam. Merhaba. Servus yine A harfi var. Neydi A harfi? Avusturya'da kullanıldığını ifade ediyordu. Servus. Merhaba anlamı da var. Yani ilk görüştüğünüzde Servus derse merhaba, ayrılırken Servus yine diyorlar. O zaman hoşça kal anlamı taşıyor. Grüezi CH var. Bu da İsviçre'nin trafik kodu. Bu selâmlaşma şekli de İsviçre'de kullanılıyor. Merhaba anlamı var. Bunu da bilin. Frau Lange, guten Tag und herzlich willkommen in Hannover. Bayan Lange, iyi günler ve Hannover'e hoş geldiniz. Abschiedsformen, vedalaşma şekilleri. Höflich, formel, höflich, nazik, formel, resmi. Auf Wiedersehen, görüşmek üzere. Burada yine farklı bir kullanım şekli var. Auf Wiederschauen, A, Avusturya, Süddeutsch, Güney Almanya'da da kullanılıyor. Gute Nacht, ayrılırken söyleyebiliyoruz. Ne zamandan itibaren? Ab circa 22 Uhr, saat 22'den itibaren söyleyebiliyoruz. İyi geceler demek. Freundschaftlich, informel, yani dostça ve resmi olmayan. Tschüss, çok kullanılır. Hoşça kal. Bis bald, görüşmek üzere. Adieu. Sözlüklerde Allah'a ısmarladık yazmış ama yine görüşmek üzere olarak da Türkçe'ye verebiliriz, söyleyebiliriz. Ciao, hoşça kal. Ciao, yine hoşça kal. Jugendsprache, yani gençler arasında kullanılan ifade bunlar. Ciao, ciao şeklinde. Şu İtalyanca kökenli zaten. Adieu da Fransızca kökenlidir. Regional, mahalli, bölgesel. Onlara bakalım. Baba, bye bye anlamında çok yakın. Dikkat ederseniz. Nerede kullanılıyormuş? Avusturya'da kullanılıyormuş. Yani samimi arkadaş ortamında. Baba, Şeklinde söyleyebiliyoruz. Servus yine ayrılırken söylüyoruz. Demin söyledim. A. Avusturya, Süddeutsch, Güney Almanya'da kullanılıyor. Tschüss, Maria, mach's gut. Hoşça kal Maria, mach's gut demiş yine. İki kere aynı anlam gibi gözüküyor ama karşılıkları bu şekilde. Du auch, sen de Monika, bis bald, görüşmek üzere. Evet, şimdi bir de hitabet şekli var. Sie und du. Siz, nezaket Sie'si. Almanca'da böyle bir Höflichkeit-Sie'miz var. Nezaket Sie'si. Ve sen. Ne zaman siz diye hitap ederiz. Ne zaman sen diye hitap ederiz. Şimdi biraz onlara bakalım. Hallo Jan, wie geht's? Merhaba Jan, nasılsın? Hi Bea. Merhaba Bea, selam. Ya da danke, teşekkür ederim. Gut, iyiyim. Und dir, ya sen nasılsın? Es geht, idare eder. Guten Tag, iyi günler. Frau Doktor Belmer, wie geht es Ihnen? Doktor Belmer Hanım, nasılsınız? Danke, teşekkür ederim. Gut, iyiyim. Und Ihnen, ya siz nasılsınız? Şeklinde bir diyalogla girdik. Şimdi du, sen birinci tekil, ihr ikinci tekil çoğul. Yani iki ve daha fazla kişi varsa ne yapıyorduk? Ihr şahsını kullanıyorduk. Karşımızda tek kişi ve samimi bir olduğumuz bir kişi varsa ona da sen diye hitap edebiliriz. Nerede söylüyormuşuz ona bakalım bu du ve ihr ifadelerini. In der Familie mit Kindern bis circa 15. Yani ailede çocuklarla kaç yaşına kadar? 15 yaşına kadar olan çocuklarla senli benli konuşuyoruz. Mit Freunden, arkadaşlarla, unter Studenten, üniversite öğrencileri arasında, Student biliyorsunuz üniversite öğrencisi demek. Arkadaşlar, üniversite arkadaşları arasında. Manchmal mit Kollegen, bazen de iş arkadaşlarıyla ya da meslektaşlarıyla senli benli konuşulur. Bunu karşıdaki kişiye sorarsınız. Eğer senli benli konuşmak istiyorsa siz de konuşursunuz. Sizli bizli konuşmak istiyorsa ona göre siz de hitap edersiniz. Size gelelim. Siz, nezaket sisi. Mit fremden Erwachsenen, yabancı yetişkinlerle.
In formellen Situationen, yani resmi durumlarda Amt, işte resmi daire olabilir ya da bir resmi ortam olabilir. Einkaufen alışverişlerde. Wenn man sich nicht sicher ist, du oder sie. Yani eğer kişi sen veya da siz demek konusunda emin değilse o zaman siz ifadesini kullanır. Evet. Şimdi alıştırmalarımıza bakalım. Begrüßung selâmlaşma. Was fehlt, ergänzen Sie die Buchstaben. Harfleri tamamlayınız demiş. Genelde ilk başlarda yazarken hatalar yapılıyor. Böyle bir alıştırma vermiş. Guten Tag, Herr Merz, wie geht es Ihnen? İyi günler, Bay Merz, nasılsınız? Zwei, auf Wiedersehen, Frau Dr. Pelz. Allah'a ısmarladık. Doktor Pelz Hanım ya da Bayan Doktor Pelz şeklinde söyleyebiliriz. Drei, mach's gut und bis bald. Hoşça kal ve tekrar görüşmek üzere. Burada A eksikmiş, onu tamamlamışız. Burada IE eksik, burada H eksik, onları tamamlamışız. Vier, guten Abend, Herr Dupont. İyi akşamlar Bay Dupont. Burada da D eksikmiş, onu tamamlamışız. Fünf, Grüß Gott. Selamun aleyküm anlamındaki selâmlaşma şeklimiz. Şurada beta'yı görünce hatırlatalım. Genelde ilk başlangıçlarda bunun B olduğu zannediliyor. Burada da var. Arkadaşlar bu B harfi değil. Şöyle okuyor arkadaş. Grüß Gott diyor. Grüß Gott. Grüß Gott değil arkadaşlar. Grüß Gott. Burada iki tane S var. Yani iki tane S beta şeklinde yazılıyor. Bilginiz olsun. Lütfen Grüß Gott demeyin. Grüß Gott. Mesela ich heiße derken, adım derken de ich heibe diyor arkadaşlar ilk öğrenirken. Ich heibe değil, ich heiße şeklinde söyleyeceğiz. Hallo Miriam, wie geht es dir? Merhaba Miriam, nasılsın demiş. Evet, Begrüßung selâmlaşma, oder Abschied ya da vedalaşma. Begrüßung selâmlaşma, Abschied vedalaşma. Burada vermiş, biz sizin için hazır ettik. Çok fazla oyalanmayalım diye anlamlarını söyledikten sonra bunları yapması o kadar zor değil. Hallo, Evet, Begrüßung, selamlaşmalara bakalım. Grüezi İsviçre'de kullanılıyordu değil mi? Merhaba anlamında. Guten Tag, iyi günler. Grüß dich, selam. Grüß Gott, selamun aleyküm. Guten Abend, iyi akşamlar. Evet, vedalaşmalara bakalım. Abschied, bis bald, tekrar görüşmek üzere. Adieu, hoşça kal. Ciao, yine hoşça kal. Baba Avusturya'da kullanılıyordu. Hatırlarsanız. Auf Wiedersehen, tekrar görüşmek üzere ya da alasmarladık. Karşıdaki de Auf Wiedersehen der. O da güle güle anlamına gelir o zaman. Gute Nacht, iyi geceler anlamında. Was passt zusammen? Ne uyuyor diye sorulmuş. Guten Tag, iyi günler. Frau Panislov, herzlich willkommen. İyi günler. Bayan Panislov, hoş geldiniz. Tschüss Uli. Bye bye ya da hoşça kal. Mach's gut diyebiliriz. Bis bald. Hoşça kal ya da bis bald, tekrar görüşmek üzere. Auf Wiedersehen. Allah'a ısmarladık ya da tekrar görüşmek üzere. Herr Siebald, Bay Siebald und bis bald, tekrar görüşmek üzere. Hallo Christian, merhaba Christian, wie geht's, nasılsın? Evet. Zwei Dialoge, iki diyalog yapacağız. Başlangıçları vermiş bize. Onlara bakalım. Neyle başlamış? Ben mavi ve kırmızıyı kullanarak siz bunu isterseniz defterinize yazabilirsiniz. Güzel olur giriş için. Grüß dich, selam, Klaus, wie geht es dir? Nasılsın demiş. Bunun arkasından ne diyebilir? Hallo Ute, merhaba Ute, danke gut, iyiyim, teşekkür ederim. Und dir, ya sen? Auch gut, ben de iyiyim. Danke, teşekkür ederim. Aber ich bin in Eile, ama benim acelem var. Ja dann, o zaman mach's gut, hoşça kal. Du auch, sen de. Tschüss. Bye bye ya da hoşça kal anlamı verebiliyorduk biliyorsunuz. Evet, ikinci diyalogumuza bakalım. Tag, Herr Wutke. Bakın Guten Tag demedi, sadece Tag dedi, kısaltarak dedi. Bunu da bu şekilde söyleyebiliyoruz. Guten Tag, Frau Dr. Welke. İyi günler Bayan Doktor Welke. So ein schöner Tag, haben Sie Zeit für einen Kaffee? Böyle bir güzel bir gün, böyle güzel bir gün. Haben Sie Zeit für einen Kaffee? Bir kahve içmek için zamanınız var mı?
Ja, gern, memnuniyetle. Hier ist ja schon ein Kaffee. Hemen burada bir kahve ya da kafe var. Oh, es ist heute geschlossen. Ah, ama o bugün kapalı. Na dann, o zaman vielleicht morgen, belki yarın. Auf Wiedersehen und einen schönen Tag noch. Allah'a ısmarladık ve güzel bir gün dileğiyle. Danke, teşekkür ederim. Ebenfalls. Aynı şekilde auf Wiedersehen. Allah'a ısmarladık şeklinde ya da tekrar görüşmek üzere diyebiliriz. Wen begrüßt man wie? Kimi nasıl selamlarız? Sie sind Student, Studentin. Siz üniversite öğrencisisiniz demiş. Und treffen diese Leute am Nachmittag. Bu kişilerle öğleden sonra buluşuyorsunuz, karşılaşıyorsunuz. Wie begrüßen Sie? Onları nasıl selamlarsınız? Sven Möller, 9 Jahre, Sohn der Nachbarn. Yani 9 yaşındaymış, komşunun oğluymuş. Ne deriz? Hallo Sven, wie geht's? Merhaba Sven, nasılsın? Hi Sven de diyebiliriz. Hani gençler arasında ne diyorduk? Hi diyorduk. Vera Matsevski, 23 Jahre, Studentin. Evet, Vera 23 yaşındaymış. Bir üniversite öğrencisiymiş, kız öğrencisiymiş. Hallo, merhaba Vera, wie geht's, nasılsın? Grüß dich, selam Vera, hi Vera şeklinde söyleyebiliriz. Carolina Mertens, 22, Polizistin. Carolina 22 yaşındaymış. Kadın polismiş. Guten Tag, iyi günler, Frau Mertens, Bayan Mertens şeklinde söyleyeceğiz, değil mi? Bir resmiyet oluyor. Doktor Karl Melchuk, 35, Arzt, doktormuş. 35 yaşındaymış doktorumuz. Guten Tag, Herr Doktor Melchuk. İyi günler Doktor Melchuk. Peter Petersen, 21, Ihr bester Freund, sizin en iyi arkadaşınız, 21 yaşında. Grüß dich, selam Peter. Hallo Peter, merhaba Peter. Hi Peter, wie geht's, nasılsın şeklinde söyleyebiliriz.
Evet, bugünkü dersimizi Sage und Schreibe Übungswortschatz Grundstufe Deutsch isimli kitabımızdan yaptık. Bu kitabı Christian Fandrich, Ulrike Talowitz yazmış. Klett International Verlag yayınlamış. Klett Yayınevi yayınlamış. Biz de bu kitabın 10. ve 11. sayfasından dersimizi işledik. Das war es für heute. Bugünlük bu kadar. Bis zum nächsten Mal. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bleibt gesund. Sağlıcakla kalın. Tschüss.